Değerli katılımcılarımız ve çok kıymetli üreticilerimiz. Tarım ve Orman Bakanlığımızın koordinasyonunda İl Müdürlüğümüzün ev sahipliğinde gerçekleştirilen Kalıntı Eylem Planı kapsamında bitkisel ürünlerde kalite ve verim kayıplarının önlenmesi, üretimin ve gıda güvenilirliğinin sağlanması, kalıntının önlenmesi konulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Kalite ve verim kayıplarının önlenmesi, gıda güvenilirliğinin sağlanması ve pestisit kalıntısının engellenmesi amacıyla Kalıntı Eylem Planı hayata geçirilmiştir. Bu kapsamda bakanlığımız tarafından üreticilerimizi ve tüketicilerimizi korumak adına sürdürülebilir tarım ilkeleri doğrultusunda çalışmalarımız kararlılıkla sürdürülmektedir.
Türkiye'mizin batısında Ege ve Akdeniz bölgesinin birleştiği, Türkiye'nin inci gerdanlığı Pamukkale'nin bulunduğu, Ege bölgesinin en ihtişamlı dağı olan Honaz Dağı eteklerinde yer alan, ötüşü yedi cihanı aşmış horozuyla rengarenk bir şehrin adıdır Denizli. Hayvancılık hem ekonomik hem de sürdürülebilir bir gelecek sunuyor. İlimizde otuz altı mahallemizde ıslahı tamamlanan meralarımızdan üreticilerimiz faydalanmaktadır. Ayrıca ilimizde üretilen kaliteli kaba yemde geleceğe uzanan bir yolculuk. Bu büyülü topraklar hem tarımsal üretimde hem de insan yaşamında bereket sunmaya devam ediyor. Denizli Tarım ve Orman İl Müdürlüğü olarak üreticiyi destekleyip tüketicinin güvenilir gıdaya erişimini sağlamak başlıca görevimiz. Denizli tarımına destek ol, geleceği birlikte şekillendirelim.
İlk olarak konuşmalarını yapmak üzere Denizli Merkez Ziraat Odası Başkanı Sayın Hamdi Gemici'yi davet ediyorum.
Bir farkındalık oluşturulması için bu eylem planı dahilinde hep birlikte bizler de üstümüze düşen görevde her zaman yer almaya hazırız. Tarımsal üretimde pestisit kalıntısı konulu bu toplantıda önceki dönemlerde bizler de hasbeten üstümüze düşen noktalarda bir grup oluşturarak iyi tarım uygulamaları ve Global Gap sertifikasyon eğitimiyle e, üretimin e, güvenli gıda olarak üretilmesine, insanlarımızın güvenli gıdaya ulaşabilmesine, bu ürünlerde mümkün olduğunca kimyasal zirai mücadele ilacı kalıntısı olmaması noktalarına dikkat ederek geldik.
Şu anki geldiğimiz noktada bu işin ticari kaygılarla birazcık daha birim alandan daha fazla ürün, daha kaliteli ürün alınması ön planda tutularak e, zirai mücadele ilaçlarının kullanıldığını biliyoruz. Tabii ki burada dikkat edilmesi gereken noktalarda zirai mücadele ilaçlarının kullanılırken mutlaka ruhsatlı ilaçların kullanılması, dönem olarak bu ilaçları kullanırken doğru zamanda, doğru dozda, uygun ekipmanlarla bu ilaçlamaların yapılması ve bir de en önemlisi bizce e, ürünün hasat dönemi geldiğinde kullanılan ilaçların son etki süresinin mutlaka geçmiş, dolmuş olmasının dikkat edilmesi. Biz yaptığımız o eğitimlerde il müdürlüğümüzün bize verdiği teknik ve bilgi desteği noktasında bunu iki bin sekizden iki bin on yediye kadar başardık. Yaklaşık sekiz yıl Türkiye birinciliğimiz olmuştu. Burada projemizin içinde olan büyük üreticilerimizden de var. Tarım il ilçe müdürlerimizin de desteğiyle bir noktaya getirmiştik. Esas olan insanımızın güvenli gıdaya ulaşabilmesi için bu ürünlerdeki kalitenin ve hijyenin sağlanmasına sebep olacak olan iyi tarım uygulamalarıyla olan üretim, organik üretim ve hatta e, Global Gap sertifikasyon eğitimleriyle, çünkü kontrollü üretim diyoruz bunların hepsine de, yapılması e, hem ürünümüzün daha kaliteli ve sürdürülebilir olmasını, hem insanımızın daha güvenli, hijyenik gıdalara ulaşabilmesini sağlayacak. Ayrıca bir de en önemlisi ihracata giden ürünlerimizde rekabet edebilir. Orada yüzümüzün akıyla bu pazarlarda yerimizi almamızı sağlayacak. Bu noktalardaki çalışmalarından dolayı ben Tarım İl ve İlçe Müdürlerimize çok teşekkür ediyorum. Bizler de her zaman sahada çiftçi olarak, üretici olarak onlarla birlikte emek vermeye hazırız. Tekrar teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Konuşmaları için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Denizli İl Tarım ve Orman Müdürümüz Sayın Mustafa Nevzat Zaim'in teşriflerini arz ederim.
Sayın Bakanlık Temsilcim, çok saygıdeğer Ziraat Odası Başkanlarım, İl Müdür Yardımcılarım, Şube Müdürlerim, çok kıymetli ihracatçılarımız, birlik başkanlarımız, muhtarlarımız ve saygıdeğer bayilerimiz, meslektaşlarımız, ben de şahsım, bakanlığım ve kurum adına sizleri saygıyla selamlıyor, hoş geldiniz diyorum. Tabii aranıza yaklaşık bir hafta önce katıldım. Bir kısmınızla tanıştık ama bir kısmınızla bu salon marifetiyle, bu toplantı vesilesiyle burada tanışmış olacağız. Öncelikle şunu ifade edeyim. Katılım gerçekten güzel. Ben bu toplantıya gösterdiğiniz ilgi için öncelikle hepinize tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. Tabii her zaman destekçimiz olan bakanlığımızın Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü'nün çok kıymetli yetkililerine, Ümit Uğur Bahçe Beyefendi'ye de buradan tekrar teşekkür ediyorum. Her zaman bizleri destekliyorlar. Bunları ifade etmiş olayım. Tabii ben Mersin'den geldim. Uzun yıllar Mersin'de on dört yıl, on beş yıl hem Tarım Teşkilatı'nda, İl Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi, bitki korumacıyım bu arada. Şube müdürü, müdür yardımcısı ve en son Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitüsü Müdürü olarak çalıştım. Tabii görev yaptığım süre boyunca, yirmi beş yıl boyunca bakanlıkta sahada, bağda, bahçede, bayi denetimlerinde, gıda denetimlerinde, iyi tarım uygulamalarında, organik tarım uygulamalarında hemen hemen bakanlığın bütün çalışma alanlarında görev yaptım. Tarımla ilgili olanlarla ilgili söylüyorum. Bu anlamda konunun geçmişte ne olduğunu, bugün nereye geldiğini ve gelecekte nereye gideceğini de görebiliyorum. Tabii biz bakanlığımız politikaları doğrultusunda saha çalışmalarımızı yürütüyoruz. Sizler bizim partnerlerimizsiniz. Çiftçilerimiz, Ziraat Odası başkanlarımız, bayilerimiz, bizim yol arkadaşlarımız. Biz başarıya tek başımıza değil, sizlerle beraber çalışarak ancak hedeflerimize ulaşabiliriz. Bu anlamda burada bu toplantının gerçekten hayırlara vesile olacağını düşünüyorum. Tabii Denizli'yi araştırdığımda, çalıştığımda arkadaşlarımız geçmişten bugüne çok güzel çalışmalar yapmışlar, çok verimli çalışmalar yapmışlar. Baktığımızda yüz yirmi beş çeşit bitkisel ürün üretiliyor. Tıbbi aromatik bitkilerden meyveciliğe, örtü altına kadar, tarla bitkilerine kadar çok geniş bir üretim yelpazesi var. Tabii bu kadar geniş bir yelpazede sorunların da çok olması doğal. Bizler de bunlar için buradayız. Bunları çözmek, çözümlemek için buradayız. Ee, o yüzden sizlerin bize vereceği destek, yaptığınız işle ilgili e, Çok önemli. Bu işlerin gerçekten başarıya ulaşması Denizli çiftçisinin emeğinin karşılığını daha fazla anlaması anlamına geliyor. Şöyle arkadaşlarımdan aldığım notları paylaşmak istiyorum. Ee, geçtiğimiz yıldan bu yana kalıntı eylem planı anlamında zaten ilimizde ayva, nar ve üzümde uygulamalar var. Bunun dışında hasat öncesi e, denetim çalışmalarımız var. Yaklaşık binin üzerinde numune alınıyor, analize gönderiliyor ve bunun sonucunda kalıntı çıkması durumunda ruhsatlıysa hasat geciktirme, tavsiye dışıysa ceza, ruhsatsızsa ürün, e, ürün imhasına kadar giden süreçler yaşanabiliyor. Tabii biz bunlar bizim tarafından, tarafımızdan çok istenen durumlar değil. Yani biz ceza yazmayı sevmiyoruz. Ama uygulamalar doğru yapıldığında da bunlar çok asgariye iniyor. Şöyle baktığımda çok fazla ceza yazıldığını da görmüyorum. Demek ki buradaki üreticimiz gerçekten duyarlı ve bu işlere önem veriyor. Biraz önce Ziraat Odası Başkanımız da bahsetti. İyi tarım uygulamaları, organik tarım uygulamaları, Global Gap uygulamaları. Tabii ki bunlar da çok önemli. Bakanlığımızın destekleri var. Ancak iki bin otuz yılına kadar biliyorsunuz pestisitlerin yüzde elli azaltılması ile ilgili bir çalışmamız var. Bundan sonra kimyasalların hayatımızda daha az yer aldığı, biyolojik ve biyoteknik mücadelenin hayatımızda daha çok yer aldığı bir döneme girmiş durumdayız. Ve bununla ilgili bakanlığımız politikaları doğrultusunda desteklemelerimizi güncelliyoruz ve sahada çalışmalarımızı yapıyoruz. Akdeniz meyve sineği ile ilgili bölgemizde geçen yıllardan bugüne tuzak dağıtımları yapılmış. Yine çiftleşme önleyici tuzaklarla ilgili çalışmalar yapılmış ve çok başarılı çalışmalar olmuş ve sonuçları gerçekten çok güzel. Cuma günü de Pamukkale ilçemizde bir tuzak dağıtımımız olacak. Bu konuda bakanlığımızın destekleriyle çalışmalarımız devam edecek. Tabii Akdeniz meyve sineği sadece Denizli'nin değil tüm ülkemizin bir problemi. Karantinaya tabi ve sıfır toleransı olan bir zararlı. Mersin, Adana bölgesinde çok ciddi yoğun e, zararları olabiliyor. Bu konuda ciddi çalışmalar geçmişten bugüne yaptık. İnşallah burada da bu konuyla ilgili hassasiyetimiz devam edecek, çalışmalarımız sürecek. Ayrıca bu konuyla ilgili kısır sinek, steril sinek tekniğiyle ilgili bakanlığımızın araştırma enstitülerinde bugün Bornova Zirai Mücadele'de bir çalışması var. İnşallah yakın zamanda bu teknikle ilgili de e, İzmir bölgemiz, Çukurova olmak, başta olmak üzere bölgemizde de bazı çalışmalar yapılacak. Yine ülkemizin biliyorsunuz yeni zararlı türleri ülkemize giriş yapıyor. Kahverengi kokarca gibi, güneyde başka bir zararlı. Bunlarla ilgili de bakanlığımızın biyolojik mücadeleyle ilgili çalışmaları var. Enstitülerimizde bunların e, predatörleri, parazitoidleri üretiliyor ve salımları il müdürlüklerimizin koordinesinde gerçekleşiyor.
Ben konuşmalarımı fazla uzatmadan sözümü bir anekdotla tamamlamak istiyorum. Bir gün Tarsus'ta bulunan büyük bir üreticimiz, yaklaşık beş yüz dönüm narenciye bahçesi olan bir üreticimiz bizi aradı. Dedi ki kızıma mandalin göndereceğim. Sizin hasat öncesi denetimlerde kalıntı olmayan bahçeler varsa bana bildirin. Ben o bahçelerden o ürünü alacağım, kızıma göndereceğim. Kendi bahçesinden ürün göndermiyor, temiz olan bahçeyi tercih ediyor. Bu noktada biz tabii ki ihracatı düşüneceğiz ama öncelikle kendi çocuklarımızın, kendimizin sağlığını önceleyeceğiz. Bu kapsamda tüm bayilerimizden, tüm çiftçilerimizden hassasiyet bekliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Gıda Kontrol Genel Müdürlüğü, Bahçe Sağlığı ve Bitki Sağlığı ve Karantina Daire Başkanlığı'ndan Sayın Ümit Uğur Bahçe'yi buraya davet ediyorum.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, aslında bana da sürpriz oldu konuşma. Ee, şimdi program biraz yoğun, onun için çok fazla sizleri sıkmak istemem. Ancak şunu söylemek istiyorum. Ee, bitki koruma ürünleri e, tarımsal üretimde aslında kullanmak zorunda olduğumuz, kullanmadan üretim yapamayacağımız veya ciddi verim kayıplarına neden olacak bir durum. Ancak e, maalesef e, bitki koruma ürünü derken ismi güzel, ancak yüzde doksan beşi hatta daha fazlası pestisit içermekte. Dolayısıyla bitki koruma ürünleri tehlikeli madde sınıfında yer alıyor. Tehlikeli madde sınıfında yer alıyorsa ne yapmamız lazım? Üretiminde, taşınmasında, depolanmasında, kullanılmasında çok çok dikkat etmemiz lazım. Özel önlemler almamız gerekiyor. İşte bu çerçevede bugün sizlere bugün bugün sizlere aslında güzel, kapsamlı bir bilgilendirme yapacağız. Ee, sözü fazla uzatmıyorum. Arkadaşımız biraz sonra sizlere çok kapsamlı bitki koruma ürünü ne olduğu, bitki koruma ürünü kullanımında hangi risklerin olduğu konusunda çok detaylı bilgi verecek. Ben şahsım adına, kurumum adına, bakanlığım adına hepinize buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. İyi bir toplantı diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bitki koruma ürünlerinin toptan ve perakende satılması, depolanması ile ilgili iş ve işlemler konulu sunumunu yapmak üzere Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü'nden Ziraat Mühendisi Sayın Birgül Kölemen Köroğlu'nu buraya davet ediyorum.
Bitki koruma ürünlerin toptan ve perakende satılması ile depolanması hakkında yönetmelik hükümleri çerçevesinde yürütmekteyiz. Yönetmelikle ilgili bilmemiz gereken önemli kısımlara değinerek devam etmek istiyorum. Perakende satış yerlerinin taşıması gereken şartlar. Fiziki şartları e, hepimizin artık bildiğini düşünüyorum. O yüzden e, fazla üzerinde durmak istemiyorum. Burada e, dikkat etmemiz gereken husus yirmi metrekarelik satış alanında gübre de dahil olmak üzere herhangi bir ürünün bulundurulmaması. İş yerleri ve bakanlıkça onaylı depoları dışında ürün bulunduramaz ve gezici olarak iş yerleri dışında satamazlar. Belirlenen satış fiyatlarının üzerinde satış ile satamazlar. Fumigantları sadece fumigasyon operatör belgesi olanlara satarlar. İl Müdürlüğü tamim, emirleri ve iş yerlerinde her an ulaşabilecek şekilde bulundurarak gereğini yerine getirirler. Onaysız ürünlere ait afiş, broşür ve benzeri tanıtım materyallerini iş yerinde bulundurmazlar. Bitki koruma ürünleri takip sistemini kullanarak satış yaparlar. Karekodsuz bitki koruma ürünü bulunduramaz ve satışını yapamazlar. Burada e, bayilerimiz tarafından kullanılan sistemi görmekteyiz. Yapılan iş ve işlemler. Bitki koruma ürünleri takip sisteminde verilerin saklanma süresi beş yıldır.
Ee, bitki koruma ürünlerinin sürdürülebilir kullanımı ve kalıntıların önlenmesi konulu sunumunu yapmak üzere Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Şube Müdürlüğü'nden Ziraat Mühendisi Sayın Arzu Şengün'ü buraya davet ediyorum.
Şimdi e, ilimizdeki e, tarımsal üretimden kısaca bahsetmek istiyorum. İlimizin tarımsal arazi varlığı e, üç yüz yetmiş altı bin yedi yüz otuz sekiz dekardır. Bu tarım arazilerinin içerisinde yüzde altmış altılık kısmında tarla bitkileri, yüzde yirmilik kısmında meyve, yüzde dörtlük kısmında ise sebze üretimi yapılmaktadır. Geriye kalan yüzde onluk kısmı nadas ve ekilmeyen alanlardır. Yansıda şunu görüyorsunuz, e, tarla bitkileri olarak alan bakımından birinci sırada yer alıyoruz ama e, sosyal ve ilimize getirmiş olduğu ekonomik getirisi bakımından her zaman meyvecilik ön plana çıkmış durumdadır.
Tabii ki e, bu hastalık zararlılarla mücadelede çaresiz miyiz? Hayır, çaresiz değiliz. Bir takım mücadele yöntemlerimiz bulunmaktadır. Bunlar kültürel, fiziksel, mekaniksel, biyolojik, biyoteknik ve kimyasal mücadeledir. Ancak bu mücadele yöntemlerinin birbiriyle uyumlu bir şekilde kullanıp e, ekonomik e, zarar, popülasyon yoğunluğunu ekonomik zarar eşiğinin altında tutmak zorundayız. İşte bütün bunları kapsayan mücadele yöntemi ve dünyada kabul gören mücadele yöntemi entegre mücadeledir. Entegre mücadelede her zaman için kimyasal mücadele en son çare olarak tercih edilmektedir.
Memleket yanıyor. Ben işte pestisit kalıntısından bahsedeceğim. sıfır nokta sıfır sıfır bir yerine sıfır nokta sıfır sıfır iki olursa ne olur? Memleketin yarısı yanmışken. Bakın, doğru yabancı ot mücadelesi yapılmış olsaydı yanan orman alanımız ne kadar azalırdı? Videolarda var. Zeytinliğin bir tanesi adam yabancı ot mücadelesi yapmamış, zeytinlik yanmamış. Tarım İl Müdürlüğü'nde çalışan bir yabancı ot uzmanı arkadaşımız bu konuda bir sürü şey söyleyebilir. Dünyada en çok kullanılan kimyasal hangisidir? Herbisitlerdir. Yabancı otlar başımızın belasıdır. Çiftçi üreten dedik değil mi? Besleyen. Çiftçinin tanımı ne diye soruyorum ben. Genelde bu cevap geliyor ama salon büyük, duymuyorlar abicim seni. Ben de çiftçi için şunu söylüyorum. Bir coğrafyanın emniyet sibobudur çiftçi. Çiftçinin tanımı budur. Coğrafyanın emniyet sibobuna, coğrafyanın el frenine çiftçi denir. Çiftçi yoksa coğrafya yok. Ellere bakın.
Ve kullandırmamaya çalıştım.
Tarlada başlayan yolculuk yalnızca üründe son bulmuyor. Kullanılan pestisitler toprağa, yeraltı sularına, havaya yayılıyor. Görünmez bir iz gibi en sonunda soframıza kadar ulaşıyor. Greenpeace Türkiye'nin yayımladığı Pestisitler ve Çocuklar raporu, Türkiye'deki yüz elli beş farklı gıda örneğinin yüzde altmış birinde birden fazla pestisit kalıntısı olduğunu ortaya koyuyor. Bu kalıntıların etkileri ise hemen değil, yıllar sonra bile sessizce kendini gösterebiliyor.
on dört meyve sebzeyi olabilecek en yo- yoğun kullanılan, e, tüketim tarafında en çok tercih ettiğimiz ürünlerden seçtik. İşte farklı türde elmalar, domates, üzüm, e, salamura yaprak, kıvırcık marul.
Gibi gibi. Buradaki oranlar çok kötü. Atıyorum işte salamura yapraktan on örnek aldık. Bunların yüzde yetmişinde mevzuata aykırı çıktı. Elmada yüzde kırk. Yani yüzde kırk altmış değişiyor. Fakat ama burada altını çizmek istediğimiz konu şu. Yani yüzde onla yüzde yetmiş arasında çok da bir fark yok esasında. Yani o yüzden hani bu böyle bu böyle demektense genel tablonun e, ne kadar alarm verici olduğunun altını çizmek istiyoruz.
Genotoksik, yani gen yapımızı değiştiriyor. Nörotoksik, sinir sistemimizi etkiliyor.
Doğru söylüyor.
Kanserojenik, üreme için toksik, endokrin bozucu, yani hormon sistemi zarar veriyor. Bunu bizzat Tarım Bakanlığı söylüyor.
Çiftçi neden memleketin emniyet sibobudur diyoruz. Şehitlerimizin yüzde doksan beşi çiftçi çocuğudur. O yüzden çiftçi memleketin emniyet sibobudur. Tarlada ürün yetiştiren, fidan diken adam vatanını çok sever. O yüzden çiftçi memleketin emniyet sibobudur, korunmalıdır diyoruz. Bana sabrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bugün burada noktalıyoruz.